önce. E hadi izleyelim. Server'a geçmeden önce. Atıyorum yayınında başarılarının devamını diliyorum. İstanbul Tablo Turnuva. <laughs> 30'lu yaşlarının başında hitabeti güçlü, muhabbeti güzel, yakışıklı bir adam. Twitch ve YouTube'un vazgeçilmezlerinden biri olmayı başarmış. Değindiği konularla bizleri bilgilendiren, egzotik hayvanları anlatırken sesindeki mutluluk... Okuyorsun. Okuyorsun, görüyorum. Abi ezberlesin mi anasını satayım? Dolu bizlere yansıtan ve ön yargılarımızı kıran Turkan Elren Gönül Taş kim ki? Kim ki Elren yani? Aslında onda kim ki yani? Başarılı YouTuber ve Twitch yayıncısı Tuğkan Gönültaş, 1987 yılında İstanbul'da doğdu ve büyüdü. Yeditepe Üniversitesi Endüstri Ürünleri ve Tasarımı bölümünden mezun oldu. Okul hayatında da aktif olan Tuğkan, Güzel Sanatlar Fakültesi Öğrenci Başkanlığı ve Üniversite Saymanlığı yapmıştır. Okul hayatının hemen ardından bir yıl Amerika'da yaşadıktan sonra askerlik yapmak için Türkiye'ye döndü. Vatani görevini tamamladıktan sonra kendisine özel bir tekstil markası oluşturup iş işte dünyasına adım attı. Daha sonrasında ise oyunculuk ve tiyatro üzerine eğitim aldı. Gaye Sökmen Ajansı'nda yer alan ve birçok oyunculuk teklifi gelmesine rağmen oyunculuk yapmak istemediği için bu teklifleri geri çevirmiştir. 1999 yılından beri bilgisayar oyunları oynayan Tuğkan Gönültaş, Twitch üzerinden El Rain ismiyle yayın hayatına adım attı. Egzotik hayvanlara olan yoğun ilgisinden dolayı bir süre sonra Karınca Çiftliği isimli YouTube kanalını kurdu ve egzotik hayvanlarla ilgili videolar paylaşmaya başladı. Çok küçük yaşlardan itibaren egzotik hayvanlara karşı olan ilgisi ilerleyen yıllarda hobinin de ötesine geçti. Karınca Çiftliğim kanalı günümüzde 500 binin üzerinde aboneye sahip. Karınca çift... Bir buçuk yıldır içerik çekemiyorum. O bir milyon olmuştu. Çiftliğim kanalında ilk dönemlerde karıncalarla ilgili bilgi paylaşımı yapmış olsa da İlerleyen dönemlerde birbirinden farklı birçok egzotik hayvanı besleyip onların videolarını kaydetmeye başladı. Karınca türlerinin yanı sıra tehlikeli olmayan ve tecrübe sahibi olduğu tüm canlıları besliyor. Kurmuş olduğu deniz akvaryumu ve bitki akvaryumunda beslediği piton, tarantula türleri, yılan türleri, çıyan, kurbağa ve benzeri birçok farklı türle takipçileri tarafından ilgiyle izlenmekte. Özellikle bu hayvanları beslerken yapmış olduğu çekimlerde hayvanlara karşı kullandığı afiyet olsun kardeşim, dostum ve arkadaşım gibi seslenmesi de onlara ne kadar değer verdiğini ve samimi olduğunu göstermekte. Ayrıca biz izleyicilere de ayrı bir keyif katmakta. Karınca Çiftliğim kanalında yayınladığı bu videoların asıl amaçlarından biri de Ülkemizde hayvanlara, özellikle sürüngen ve egzotik türlere olan ön yargının, yanlış bilgilerin giderilmesi, doğru bilgileri insanlara aktarmak, helal olsun. Ve dünya çapında yaygın olan bu hobinin sorumluluk duygusunu kazandırmaktır. Hobi olarak yaptığı paylaşımların ardından özellikle birçok canlıya karşı ön yargılı olan insanların da Fikirlerinde, düşüncelerinde ve bakış açılarında önemli bir değişiklik olması onu oldukça mutlu etmekte. Karınca çiftliğim ile tanışmadan önce insanların örümcekleri, akrepleri ve benzeri türleri görür görmez öldürmeleri Karınca çiftliğim kanalını izledikten sonra sonraysa günümüzde artık onları yakalayıp doğaya saldıklarını açıklamaları da yaptığı işin nedenle önemli olduğunu Bir dakika dur şunu bir mıhlayacağım bir saniye durun. Bir dakika bir şeye bakacağım. Deniz. Bak yaklaşık olarak 27 defa çok yavaş konuşuyor diye spam atmışsın. Bak 27 çok yavaş konuşuyor ya abi çok yavaş konuşuyor çok çok yavaş konuşuyor çok yavaş konuşuyor çok yavaş konuşuyor sinir oldum çok yavaş konuşuyor abim ya çok yavaş konuşuyor of aga çok yavaş konuşuyor. Hasta mısın oğlum? oğlum Anladık amına koyayım. 2018 yılında JTG TV'nin Star yarışmasına katıldı ve erişmek istediği kitleye daha hızlı bir şekilde ulaştı. Yapmış olduğu kaliteli yayınlarla kitlesini her geçen gün hızlı arttıran Tukan Gönültaş, Noob Star'dan sonra tekrardan JTG'nin House of Gamers yarışmasına katıldı. Her iki yarışmada da oldukça güzel kitle kazandı ve artık Twitch'in vazgeçilmezlerinden biri oldu. Ayrıca şöhret fitilini ateşleyen Noobstar'a 3. sezonunda jüri olarak geri dönüyor. Vaa wow, bayağı Tuğkan güncel. Twitter hesabında 57 bin, Instagram hesabında ise 570 bin takipçi bulunuyor. Tukan Gönültaş'ın iki tane YouTube kanalı var. Bunlardan bir tanesi Twitch videolarını paylaştığı ve 460 binden fazla abonesi olan Elreyn isimli YouTube kanalı. Bir diğer YouTube kanalı ise 539 binden fazla abonesi olan Karınca Çiftliği isimli YouTube kanalı. Ve burada da biraz önce bahsettiğimiz egzotik hayvan videolarını paylaşıyor. Tuğkan Gönültaş'ın sürekli yayınlar yaptığı Twitch kanalındaysa 1 milyondan fazla takipçisi bulunuyor. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz... Instagram F. Bu arada bayağı araştırmışlar, bayağı detaylı video olmuş. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Yani harbiden ya takıldı yavaş konuşuyor yavaş konuşuyor ne yapsın kız yani şöyle mi konuşsun? Lakarken yapmış olduğu çekimlerde hayvanlara karşı kullandığı afiyet olsun kardeşim dostum ve arkadaşım gibi seslenmesi de onlara ne kadar değer verdiğini ve samimi olduğunu göstermekte. Ayrıca... Dur bakayım doğru bir biz izleyicilere de ayrı bir keyif katmakta. Karınca çiftliğim kanalında yayınladığı Bu videoların asıl amacı Evet, <laughs> bu, bu daha doğru biliyorsunuz. 1.25 bakayım. Abi o, daha iyi daha oldu sanki. Evet, hayvan... daha, daha daha iyi oldu. <laughs> Özellikle sürünen <laughs> <ve> egzotik türlere <laughs> 35 olan yardım, kere Yanlış saçma. bilgilerin giderilmesi. Doğru bilgileri insanlara aktarmak ve dünya çapında yaygın olan bu hobinin sorumluluk yürütülmesi. Duyguları... Evet, evet. Daha iyi oldu. Teşekkür ederiz kendisine de, kanala da. Abi, efendiyim. Bir Burada bakabilir misin? Burada mı? Evet. Bakıyorum. Ama yayın'a verme. Yayın'a vermeden, şunları bir halletme şansın var mı? Hangileri? Üç tane var orada. Bir dakika bakıyorum. Yanı kapat abi. Arkadaşlar bu çok önemli. Bunları halletmem gerekiyor. Dört taneymiş abi. Şimdi bir daha açmıştım. <laughs> <laughs> yok kapattırdım ekranı. <laughs> Şşşt bir... bir kontrol etsenize. İşte. Hepsini, sıkıntı yok. Hepsini kontrol edin.